Doğum sonrası cinsel isteksizlik çok sık karşılaşılan bir durumdur. Çünkü çift ilişkisi artık anne baba ilişkisine dönüşmüş durumda olarak görülür. Eşin eski sevgilisini anne olarak görmesi, süt kokan bir kadın olarak algılaması, eşin de kadına karşı algısını değiştirmekte ve cinselliği etkileyen aslında faktörler arasındadır. Tabii bu durumda kadının da kendisini işte ben eş miyim, anne miyim ikilemine düşmesi, bir yerlere koymaya çalışması, buna eşlik eden evin durumu, şartları cinsel isteksizliği oldukça etkilemektedir. Örneğin evin kalabalık olması, gelen gidenin çok olması, işte bakım veren kişilerin yardımda bulunarak ortamın uygunsuzluğu zaten cinselliği düşünülemeyecek bir hale getirmektedir. Kadın aynı zamanda bebeğini emzirdiği için süt hormonu tabii ki vücudu salgılamaktadır ve süt hormonunun verdiği etki de cinsel isteğin azalmasıdır. Bu durumda kadının cinselliği artık bir yere koyması gerekmektedir. Yani anne rolünün farklı olarak algılanması, kadın olarak kendini farklı algılaması gerekmektedir. Tabii eşin burada çok desteği ve sorumluluğu var. Eşin de karısına karşı, eşine karşı sabırlı olması gerekmekte. Bu bir zaman, süreç meselesi. Çünkü anne kendini iyi hissetmeye, fizyolojik olarak da iyi hissetmeye ve iyileşmeye ihtiyacı vardır. Bu dönemler geçtikten sonra eğer eşine hala güzel olduğunu, seksi olduğunu, dişi olduğunu eşin de hissettirmesi önemlidir. Çünkü kadın bedensel olarak kendini fiziksel görünümünün kötü olduğunu, olumsuz olduğu düşüncesi hakimdir. Vücudunu paylaşmakla ilgili sıkıntılar düşünebilir. Yani ben anne miyim, vücudumu bebeğimle mi paylaşmalıyım yoksa eşimle mi paylaşmalıyım düşüncesi hakim olabilir. Bu düşüncelerin yok olabilmesi için eşin burada sınırsız, sonsuz sevgi ve şefkat dolu desteğine ihtiyacı vardır. Yani özetle bu cinsel isteksizliği ortadan kaldırabilmemiz için zamana ihtiyaç vardır, eşin sabırlı olmasına ihtiyaç vardır ve eşine aynı sevgili olduğu zamanlardaki gibi değerli, güzel ve çekici olduğunu hissettirmesi çok önem arz etmektedir.